Sağlık Onda programına hoş geldiniz. Konuşma terapisi. Konuşma terapisi bireylerin iletişim becerilerini geliştirmeye, konuşma ve dil bozukluklarını gidermeye veya azaltmaya yönelik bir tedavi yöntemidir. Dil, konuşma, yutma ve sesle ilgili sorunları olan her yaştan birey için uygulanabilir. Doğumsal ya da sonradan gelişebilen nedenlerle ortaya çıkan bu tür zorluklar bireyin sosyal ve duygusal yaklaşımlarını etkileyebilmektedir. Bu nedenle konuşma terapisi yalnızca iletişim becerilerini iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda bireylerin özgüvenini artırır ve yaşam kalitesini düzeltir. Bizim için bizim meslek grubumuzda çok özel ve anlamlı bir yeri vardır. Hangi yaştan ve hangi hastalıktan olursa olsun konuşma terapisine ihtiyaç duyan hastaları ayrı bir rehabilitasyon odasında çeşitli aparatlarla dengeli bir şekilde belirli aralıklarla tedaviye çağırarak konuşma terapisini düzenleriz. Bunlar için geliştirilmiş çeşitli aparatlardan, cihazlardan faydalanırız ve bu alanda uzmanlaşmış fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı arkadaşlarımızla hastalarımıza yardımcı oluruz. Konuşma ve dil sorunlarının nedenleri oldukça çeşitlidir. Çocuklarda yaygın olarak görülen konuşma gecikmesi, dil ve gelişim bozuklukları, artikülasyon sorunları ve kekemelik gibi durumlar terapinin ana hedeflerindendir. Yetişkinlerde ise inme, beyin hasarı, nörolojik hastalıklar veya ses tellerindeki problemler nedeniyle iletişim zorlukları yaşanabilir. Ayrıca otizm, Down sendromu veya işitme kaybı gibi durumlarda konuşma problemleriyle yüz yüze geliriz ve kapsamlı bir tedaviyi gerektiren durumlarla karşı karşıya kalırız. Konuşma terapisinde kullanılan yöntemler bireyin yaşına, ihtiyaçlarına, sorunların türüne göre belirlenir. Terapi süresince dil gelişimini destekleyen oyunlar yaş grubuna göre, hikayeler, anlatımlar, görsel materyaller ve teknolojik araçlar kullanılmaktadır. Artikülasyon problemleri için bireyin doğru sesleri üretmesi sağlanırken, kekemelik gibi durumlarda ritmik konuşma ve nefes kontrol teknikleri öğretilir. Nörolojik hasar sonucu ortaya çıkan konuşma kayıplarını iyileştirmek için özel egzersizler uygulanır. Örneğin felç geçirdiniz, sağ hemiplejilerde sık sık gördüğümüz bir durumdur. Konuşmada zorluk yaşıyorsunuz ve bunları düzeltebilmek için şarkı söyleme, Çeşitli aktiviteler, yazı yazma teknikleri, yazılanı okuma teknikleri, ayrıntılı alfabe çalışma teknikleri, bazen de oyunlarla bu durumlar giderilmeye çalışılır. Terapi bir konuşma ve dil terapisti tarafından birebir gerçekleştirilmesi gerekir ve bir grup tedavisi halinde de değerlendirilebilir. Öncelikle biz birebir tedaviyi tercih ederiz ama bazen hastaların durumları, yaşları, fiziksel şartlar grup tedavisine daha elverişliyse ortamı biraz renklendirmek, biraz daha tedavi sürecini eğlenceli hale getirebilmek için grup tedavilerinden faydalanabiliriz. Terapinin süresi ve sıklığı bireyin ihtiyaçlarına bağlıdır. Erken müdahalede özellikle çocuklarda daha hızlı ve etkili sonuçlar alınması sağlanır. Terapide ailelerin ve özellikle de bakıcıların, çocuğa bakan insanların bu sürece dahil edilmesi önemlidir. Evde uygulanan pratikler, bizim öğrettiğimiz teknikler terapinin başarısını kat ve kat artıracaktır. Örneğin ben gün içinde çalışayım, her gün çalışayım ya da gün aşırı çalışayım ama siz evde en ufak şeyleri bile tekrar etmeyin. O zaman benim başarım gerçekten azalacaktır. Yani bunun bir ekip işi olduğunu asla unutmamamız gerekir. Ekibin de en değerli üyesinin siz aileler olduğu unutulmamalıdır. Bireylerin yalnızca dil ve konuşma becerilerini değil, aynı zamanda yutma, ses kullanımı ve sosyal iletişim becerilerini de geliştirmeyi hedefler. Örneğin bazı bireylerde ses telleriyle ilgili sorunlar, yutma problemleri, yutma güçlükleri yaşanabilir. Bu tür durumlarda fizyoterapist uygun teknikler ve egzersizlerle bireyin günlük yaşamında daha rahat etmesine yardımcı olacak aktiviteleri kendisine gösterir. Hangi kas çalışmıyorsa, hangi kas daha etkili çalışmalıysa o kasa yönelik egzersizler bazen mimik egzersizleriyle, bazen gövde egzersizleriyle beraber birleştirilir ve hastaya en hızlı tedavi tekniği nasılsa o şekilde yardımcı olunmaya çalışılır. Konuşma terapisi bireyin yaşamını olumlu yönde etkiler. Kapsamlı bir tedavidir. Kapsamlı bir yaklaşımdır. İletişim becerilerindeki gelişmeler bireyin sosyal çevresiyle daha sağlıklı ilişkiler kurmasına ve en önemlisi kendini doğru ifade etme becerisini kazanmasına ya da var olan becerinin artmasına olanak sağlar. Ayrıca konuşma zorluklarının neden olabileceği stres, özgüven kaybı, nefes problemleri gitgide azalacak ve yaşam kalitesi mutlulukla beraber artacaktır.
Konuşma bozuklukları yaşayan bireylerin bir uzman tarafından değerlendirmesi, erken dönemde müdahale edilmesi ve terapinin düzenli bir şekilde sürdürülmesi büyük önem taşımaktadır. Konuşma terapisi bireylerde yalnızca iletişim kurma tekniklerini, yeteneklerini kazanmakla kalmaz, daha önce de söylediğim gibi kendilerine daha güçlü hissetmelerini sağlar ve hayata katılımlarını artırır. Bir bireyin hayata özgüvenle katılması, kendini doğru şekilde ifade edebilmesi, bir bardak su istiyorum, kalemimi getir, imdat, yardıma ihtiyacım var diyebilmesi dünyanın en önemli şeylerinin başında gelir. O nedenle sıkıntısız, konuşmanın rahat olabildiği güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.